Selamun Aleyküm.
Ayşe.
Ben Mahmud Eren Efendi Hazretleri.
Hala.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Çok iyi.
Şu an annem iyi. İnşallah bu akşam ziyaret edeceğiz kendisini.
Çok selam
Aleyküm selam. Sesinizi duyalım istedi. Hepsi şu anda sesinizi duyuyorlar. Onlara birkaç kelime bir şey söyler misiniz efendim?
Maşallah. Dünyada Mevla'yı tanımaya geldik. Hepimize itibar geldik. Burada konuşuyor bize de.
Allah razı olsun efendim. Dua istiyorlar hepsi. Dua ediyorlar.
Şerri koru.
Amin. Allah razı olsun. Bize bir emriniz var mı efendim?
Dua dua.